Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Ömer var. Kardeşim. Ağzını kapat, oynuyor bak. Şimdi bir video çekeceğiz. Fortnite ama başka bir Fortnite o da. Şimdi Ömer oynayacak. Oynayın diyenler de vardı. Ömer'e verelim ilk önce. Ömer oynayamazsa da için. Bekleyelim Ömer. Şöyle böyle mi olacak? Olmuyor. Şimdi şuraya al. Hı. Tamam. Başla. Ömer'e veriyoruz şu anda. Değil mi Ömer?
Evet.
Şuradan oynuyorsun böyle. Oyunu ona öğreteyim biraz. Bak gösteriyor. Bu silah. Bu ateş. Şimdi başlayalım. İlk ben oynayayım bence sana öğretmek için. Sonra sen. Olur. Tamam. Abi seni dinliyor, aferin. Öpeyim. Tamam, başlıyoruz videomuza. Ozan Tel kanalını takip edin arkadaşlar. Ömer yerinde düzgün otur. Video başlıyor. Like. Like atın, 5 like. Lütfen geçsin şunları da. İyi olsun değil mi? Ömer. Kaç like istiyorum burada?
5 like.
Abone.
Abone sayısı 3 like.
3 abone.
Evet.
Gördüğünüz gibi 3 abone 5 like istedi. Takım alalım, takım takım takım. Tamam, isterim. Hı. Seçin beni.
Ben oynayayım.
İlk ben oynayayım. Sana öğretmek için ondan. Evet, oyun çok zor. Ben kaç kere yandım, kaç kere yanmadım siz bilmiyorsunuz. Ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. O kadar eski ki.
3, 2, 1.
Heh, başlıyoruz. Heh. Başlayalım. Fortnite gibidir. Ha, jetpack buldum.
Ben sen bir kere kullanayım jetpack.
Hı?
Jetpack kullanmak isterim.
Jetpack mi?
Hı hı.
Çok Ömer şimdi değil.
Alasya.
Kullanayım sana böyle. Bak nasıl kullanayım. İzle.
O değil.
Buna basıyorsun bak. Oraya değil.
Tamam, ben de kullanacağım.
Al. Ama ver. Yani. Uç.
Uçayım mı?
Bas şöyle.
Oo, uçuyorum.
Tamam bırak. Orada bizim adam var.
Git. Yana gitsene uçak.
Kasabilir.
Oo adam.
Oğlum bu ne sen böyle?
Yık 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 yık. Onda mermi.
Bizim taramamız lazım. Çocuklar bunları toplamadan şey olmuyor. Düzgün oynanmıyor.
Ben sana bir şey yapacağım.
Bunu toplamanız lazım.
Bitti odunumuz. Odun bitti odun.
Odun bitmedi.
Bitti. Böyle topla. Uy.
Allah buraya arkadaşımız mı ne birisi. Ben
Orada silahlar var. Koş.
arkadaşımı öldürmüşler.
Sen öldün.
Beni ben öldüremiyorum.
Ateşle öldürdün.
Ben öldüremiyorum.
Öldürüyor biliyorum. Aha, kim konuşuyor?
Kendini patlatmış kendini.
Kendini niye patlatıyor?
Yanlışlıkla.
Kendini osuruk gibi patlattı.
Geldi <laughs> kendini patlattı.
Hadi öğrendim.
Dur dur.
Öğrendim. Ben öğrendim.
Şimdi değil.
Ben öğrendim.
Allah Allah. Çocuklar oynamak istiyorsanız oynayın. Çok güzel oyun. Fortnite. Fortnite'ı yükleyemiyorsanız bunu yükleyebilirsiniz.
Adını söyle adını.
Rocket yazın çıkar size.
Yok da.
Rocket. Demek roket.
Heh. Basılı tuttuğunuzda atabiliyorsunuz. Oynayanlara söylüyorum. Oynayacak kişilere. Çocuklar bunu da böyle arkadaşlar da bizden büyükler. Şöyle atıp da kullanabilirsiniz yani. Elma neye yarıyor çocuklar? Arkadaşlar ve çocuklar. Ve bizden büyükler. Buna mod gelmiş. Havalarda uçak geliyor. O uçağa bindiğinizde uçakta içinde efsane şeyler çıkıyor. Böyle silah falan. Ben olsam odun toplarım, çıkarım. Ama şimdilik çıkmamış. Buraya birisi mi gelmiş? Ömer diyor ki videoda ben gözükmüyorum. Boşaltmışlar. Boşaltmışlar. <laughs> 3 milyon trilyon like mı? Biz yine olamaz o kadar. Olursa yemin ederim ben çıldırırım. Olması imkansız gibi benim için. İmkansız. Siz like atın. Biz çekelim. Bak çocuklar, arkadaşlar ve bak bunun üstüne sakın sakın
Bana bana. Bana bana. Bana bana. At bana be.
bunun üstüne basmayın sakın. Basanın işi de direkt gider.
At bana.
Allah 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 Allah. Ya o ne lan, adam girmiş taramayla böyle.
Öyle.
Şimdi Ömer oynuyor. Ömer bakalım Ömer nasıl oynayacak.
Bunun mu?
Bekliyorsun.
Bekliyoruz. Biliyoruz adam.
Sonra bekliyorsun, çıkıyorsun. Sonra şuna basıyorsun.
Şöyle oynanıyor.
Şu parmağını oradan çek ki bizi görsünler. Bekle.
Bastım.
Lan ne play'ı basıyorsun?
Niye basmayayım?
Lan oyunu yüklemeyeceksin. Yüklemeyeceksin. <laughs> Arkadaşlar nereye gidiyor? Oyundan da attı şimdi ya bizi. Böyle video mu çalışıyoruz ya? Yine Minecraft çekiliyor ya. Ben Minecraft'a basmadım. Ya ben buna... Kim dedi sana Minecraft açıl? Ben Minecraft çekmiyorum bugün. Bunun eline vermeyeceğim. Olmadı. Yok, boş ver. Fortnite çekecektik. Fortnite çekecektik. Bu ne? Fortnite'ın altına yaptım. <laughs>
Sen kim aldın ödülü? Bu bala. Uma.
Fortnite çekelim o zaman. Devam edelim.
Bence de bok atın bok.
Yani şimdi arkadaşlar şurada duralım. Heh, ödül diyor. Şuna bas. Kamera burada kaldı. Burada videoyu durduruyorum. Tamam arkadaşlar, video devam. Oynayalım. Başla. Kameraya kaldırdım çünkü çok kötüydü. Komik Roblox anlarını da izleyeceğiz. Siz like atın. Biz çekelim. Beğendiyseniz like, çok beğendiyseniz abone, hem de çok çok beğendiyseniz zil butonunun hepsine basabilirsiniz. Lütfen basın.
3, 1.
Ben öldüm öldüm. <laughs> Çocuğu öldürerek aldım ya. Arkadaşlık istiyorum. Hey hey hey. Kaçamazsın ki, kaçamazsın ki. Ki, kaçamazsın ki. <laughs> Kaçamazdı değil mi? Çocuklar, bir videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ve bye bye. Şakalar şaka. Hemen videoyu bitirelim burada çünkü 14 saniye kaldı. Videoyu sevdiyseniz like, beğendiyseniz abone, çok beğendiyseniz bildirimleri ve zili çalmayı unutmayın. Bye bye.